Evet arkadaşlar, bugün mercimek köftesi yapıyoruz. iki bardak mercimek, bir buçuk bardak bulgur, iki bardak mercimeği beş bardak suyla pişiriyoruz suyunu çekene kadar. Sonra içine bir buçuk bardak bulguru koyduktan sonra altını kapatıp böyle tepsiye döküyoruz soğuması için. Sonra ben bunun sosuyla beraber karıştırıp e, yoğuracağım. Arkadaşlar, bulgurunu içine sosunu döktüm. Sosun içinde iki baş soğan, üç diş sarımsak, e, bol zeytinyağı, bir su bardağı zeytinyağı koydum. Bir su bardağından biraz daha fazla zeytinyağı koydum. E, sonra içine nane koydum. Kuru nane, kimyon, karabiber koydum arkadaşlar. Domates salçası ve biber salçası koydum. iki kaşık domates salçası, iki kaşık biber salçası. Burada da yeşil soğanımız, marulumuz, nanemiz ve maydanozumuz var.